Mutlak otoritelerin halk sınıfını daha rahat yönetmek için prenslerle yapmış oldukları işbirlikleri. Bu elde ettikleri kazanım da bu aileleri biraz daha güçlü. Bu aileler tarihte ilk defa devlet adına, devlet dışından. Selam sevgili dostlarım. Bugün konuşacağımız konu başlıkta da gördüğünüz gibi büyük ailelerden bahsedeceğiz. Her zaman bu büyük aileler kim gibi konulardan birçok kanalda bahsediliyor zaten. Biz de bunun üzerine daha detaylı bir video hazırlayacağız. Fakat bugün bu aileler nasıl yükseldi? Bu aileler toplum tarafından nasıl kabul gördü gibi konulara değineceğiz. Sonuç olarak bu aileler birden ortaya çıkmadı. Bu aileler bir şekilde destek aldı. Ama bu nasıl oldu? Videomuzda yaklaşık 8 maddede bu konuyu derlemeye çalışacağız. Şimdi bu ailelerin Orta Çağ'da ortaya çıktığını görüyoruz. Orta Çağ'da daha çok sanayi devriminde de bu ailelerin güçlendiğinden bahsedebiliriz. Bu aileler ilk olarak burjuva sınıfı olarak ortaya çıkmışlardır. Soylu değillerdir. Zaten burjuva sınıfı olarak ortaya çıkmalarının sebebi budur. Bu aileler neden burjuva sınıfı olarak ortaya çıkmıştır? Öncelikle arkadaşlar burjuva sınıfını tanımak gerekiyor. Burjuva sınıfı nasıl ortaya çıkmıştır? Bunu bilmek gerekiyor. Burjuva sınıfı ortaya çıkarken daha çok kısa geçeceğim burayı. Kralların, mutlak otoritelerin halk sınıfını daha rahat yönetmek için halk içerisinden seçtikleri kişilerle bölge üzerinde yönetim kurma anlayışı diyebiliriz. Buradan da halk üzerinden seçmiş oldukları kişiler güçlenmiştir. Belli bir variyete kavuşmuşlardır. Burada da zaten burjuva sınıfının ortaya çıkışını görüyoruz. Bu da bu arada burjuva sınıfını en kısa şekilde tanımı bu olabilir herhalde genel olarak bakıldığında. Bahsettiğimiz aileler de burjuva sınıfı üzerinden bu şekilde güçlenmişlerdir. Tamamen devlet eliyle, devlet otoritesiyle yapılan işbirlikleri söz konusudur. Detaylarına diğer maddelerde de gireceğiz şimdi. Yaptıkları güzel şeylerden bir tanesi de prenslerle yapmış oldukları işbirlikleri. Bu işbirlikleri daha çok böyle prenslerin güç elde etmek için belli anlaşma yapacağı kişiler gerekiyordu. Bu kişiler de yine bu aileler üzerinde yapılan anlaşmaları görüyoruz. Bu ailelerle prenslerin yaptığı çıkar ilişkileri sonucunda hem prens kazanmıştır hem de bahsettiğimiz güçlü aileler bundan kazanım elde etmişlerdir. Bu elde ettikleri kazanım da bu aileleri biraz daha güçlendirmiştir. Aynı zamanda devletle ilişkilerini bir tık daha öteye taşıyarak daha da güçlü ilişkiler kurmalarını sağlamıştır. Bu aileler tarihte ilk defa devlet adına, devlet dışından bir kurumun iş yaptığını görüyoruz. Yani bu aileler devlet dışı bir kurum olarak devlet adına ilk defa iş yapan ailelerdir.
Bu aileleri güçlü kılan şeylerden bir tanesi de budur. Çünkü devlet adına yapılan bu işler o dönemlerde kolay işler değildir. Bir aile düşünün. Bu aile devletçil bir yapı elde ederek devlet içerisinde bir yer bulduğunu da görüyoruz bu ailelerin aynı zamanda. Peki onları asıl güçlü hale getiren şey neydi? Onları asıl güçlü hale getiren şey prensler ve varisler arasında, yani varisler diyebiliriz. Varislerle yapmış oldukları gizli anlaşmalar. Bunlar çok önemli çünkü burada şey yatıyor. Bu aileler bu varisleri güçlendirerek kendi iktidarlarını kurmalarının temelini görüyoruz. Burada çünkü eğer destekledikleri prens ya da destekledikleri varisler iktidar olma durumunda kendilerinin devlet içerisinde daha büyük yerler elde ettiklerini görüyoruz. Şu an günümüzde yansımaları da söz konusudur. Bu aileleri günümüzde de güçlü halde kalmalarının sebeplerinden biri de geçmişte devlet içerisinde büyük bir şekilde yer edinmeleri olmuştur aslına bakılırsa. Altıncı olarak devlet sırlarına hakimlerdir artık. Çünkü bir önceki maddelerde de bahsettiğim gibi çok fazla devlet işlerinin içerisinde olunca, devlet adına işler yapınca, devletin bunları burjuva sınıf olarak çıkardığı için bunlar devlet adına aslında devletin yönetimini halk üzerinde yapan sınıf olarak ortaya çıkıyor. Bu durumda zaten bu aileleri güçlendiren şey. Peki bunları yıllarca yapmaya devam edince ne oluyor? Birçok devlet sırrı birikiyor. Bu da zaten bu aileleri vazgeçilmez güçlü aileler haline getirmiştir. Bazı zamanlarda devlet sırf bu yüzden bu aileleri ciddi bir şekilde desteklemek durumunda kalmıştır. Örnek vermek gerekirse bu ailelerden bazıları sürülürken, bölgelerde ticaret yapmaları yasaklanırken, bölge valileriyle anlaşmazlıklar yaşarken devlet direkt merkez tarafında bu ailelere finansal işlem üzerine borç alıp borç verme, yani tefecilik gibi işlemleri yaptıklarını görüyoruz. Yani günümüz bankacılık sistemine benzer işlerin o dönemde bu aileler tarafından yürütüldüğünü ve devletin de bu ailelere bu konuda özel imtiyazlar tanıdığını görüyoruz. Yıllarca devlet içinde böyle işler yapınca belli devlet sırlarınız oluyor ve devlet tarafından vazgeçilmez hale geliyorsunuz ve devlet sizin yok oluşunuza bir şekilde izin vermiyor. Bu ailelerin de varlığına şu anda devam etmelerindeki sebeplerden bir tanesi de bu. Yedinci maddemizde tek el olana kadar fiyat kırma politikaları. Bu da şu demek, X bir marka ortaya çıkıyor ya da X bir limanınız var. Fiyatları kırıyorsunuz. Yani rekabet edilemeyecek şekilde kırıyorsunuz. Ta ki rakibi bitirene kadar. Bu anlayış Günümüze kadar belli ölçüde gelse de günümüzde geçmişe nazaran bir tık daha azdır ama yine insanlarla rekabet etmek imkansızdır. Çünkü arkalarında güçlü bir devlet desteği ve güçlü bir finans gücü olduğu için rakibi bitirene kadar tolere edilebilecek bir finans var. Mesela 1 liraya kar edilebilecek bir ürün vardır ve onlar o üründen 1 lira kar etmeden satıyorlardır. Kar etmediğiniz işte devam edemeyiz mesela ama onlar rakipleri bitirene kadar bu fiyat politikasıyla devam edebilirler. Yani yarı yarıya fiyat kırarlar. Bazen hiç karı olmadan iş yaparlar. Zararına bile iş yapabilirler ta ki rakip işten, piyasadan çekilene kadar. Sonrasında zaten tekel olurlar. 8. olarak bu da önemli faaliyetlerinden bir tanesidir. Aşırı milliyetçi gözükürler. Devlet adına birçok proje yapmışlardır ve halk tarafından antipatik gözükmemek için okullar, okullara inanılmaz finansal destekler, uzun vadeli planlar yaparlar. Ama bunun arkasında yatan farklı şeyler var. Uzun vadeli projeleri kitle yönetimi yaparak devlet işbirliği şeklinde devletçi olarak göstermektedirler. Bu adamları, bu aileleri 500 yıl öncesinde giydikleri hırkadır aslına bakılırsa. Zaten bunlar bu yönetim şekli, bu kitleleri yönetmeyi yıllar önce bunu arsa üzerinden yapıyorlardı. Arsayı şu şekilde düşünün. Devletin belli toprakları var. Devletin yönetilmesi gereken belli alanları var. Ve devlet bunu bizzat kendi eliyle değil de bir sınıfı yükselterek, burjuva sınıfını yükselterek, burjuva sınıfından da yükselen bu aileler devlet adına bu yönetimleri yaparak aslında bir kitleyi yönetmiş oluyorlardı. Günümüzde de bu ailelerin daha fazla güçlendiğini görüyoruz ve bu aileler günümüzde soylu olmuştur artık zaten. O da o dönem çıkış dönemlerinde soylu değillerdi. Burjuva sınıfı olarak ortaya çıkmışlardı. Bu ailelerde geçmişteki o yaptığı yönetimin daha geniş çaplısı olan büyük kitle yönetimi üzerine de günümüz faaliyetleri de bu şekilde devam etmekte. Toparlayacak olursak arkadaşlar, bu aileler bir zamanlar devletin halkı daha rahat yönetmesi için ortaya çıkan, burjuva sınıfının üstüne çıkan ailelerdir. Burjuva sınıfıyla birlikte doğmuşlardır. Fakat zaman içerisinde faaliyetlerini geliştirerek ve devlet tarafında yapmış oldukları çeşitli anlaşmalarla daha derinlik kazanarak devlette zaman içerisinde ciddi anlamda büyük yerler elde etmişlerdir. Hatta o kadar büyük yerler edinmişlerdir ki zaman içerisinde soylu olan ailelerden bile daha zengin olarak daha güçlü hale gelmişlerdir. Günümüzde o eski zamanlarda zenginliğine devam eden soylu aileleri bile kıskandıracak servetleri vardır ki bu servetleri elde etmeleri çok uzun sürmemiştir. Sadece ciddi ve mantıklı yatırımlar yapmışlardır. Bu yatırımları da devlet tarafından destek görmüştür. Kazan kazan ilişkisi de aslında bu ailelerin o dönemki devletlerle yapmış olduğu ticaretlerde görüyoruz. Çünkü kendileri kazandığı gibi devletlere de para kazandırmışlardır. O yüzden ciddi bir şekilde destek görmüşlerdir. Çünkü para kazanıyorsun, sana para kazandırıyor, o da para kazanabilir, sıkıntı yok gibi bir anlayış. Bu aileler günümüzde bile halen daha söz sahibi olan ailelerdir. Bu aileler üzerine tek tek bahsedecek olursak bu ailelerin sadece bir tanesi için 40 dakikalık, 50 dakikalık bir video gerekeceği için bu ailelere değinmeden bu ailelerin nasıl yükseldiğini anlatmaya gayret gösterdim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu ve buna benzer videolar için bunu yapmanız gerekiyor. <laughs> Onun dışında kanala katıl üzerinden destek olarak da bu videoların daha derin bir şekilde araştırılmasına katkı sağlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.